Haberler.com stüdyosundan herkese merhabalar. Ben Abdurrahman Yazıcı. Bugün yine Türkiye'nin çok konuştuğu otomotiv sektörünü ele alacağız. Otomotiv sektöründe iflaslar, kar payı düşüklükleri ardı ardına geliyor. Türkiye'nin de ürettiği yerli otomobil var. TOGG'dan da aynı şekilde bahsedeceğiz. Bir konuğum var. Profesör Doktor İbrahim Güran Yumuşak, Sabahattin Zaim Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler hocam. Hocam bütün dünyada şu anda otomotiv sektöründe ciddi bir daralma söz konusu. İflaslar ardı ardına geliyor. Başta Avrupalı otomotiv üreticileri, hatta Alman otomotiv üreticileri diyelim biz onlara olmak üzere çeşitli iflaslar var, iflas haberleri var. Buna ilişkin böyle bir genel değerlendirmeniz rica edeceğim sizden.
Evet, şu anda yani hem Amerika hem Avrupa ekonomisi genel olarak Çin ekonomisiyle ciddi bir rekabet halinde. Aslında otomotiv sektöründe yaşanan süreçler diğer sektörlerinde habercisi. Yani müstakilen bu sektörle ilişkili özel durumlar da var ama nihayetinde öyle ya da böyle yavaş yavaş ciddi bir Amerika, Avrupa ve Çin rekabetiyle karşı karşıyayız. Çin'in hem nüfus hem de global milli hasıladaki payı nedeniyle genel ekonomik trendi etkileme ve belirleme gücü oldukça yüksek ve bu giderek de artan bir trend sergiliyor. Uzun yıllardan beri Çin bu üretim gücünü tedarik zincirini güçlendirerek ve çeşitlendirerek destekliyor ve bunun aslında yavaş yavaş da neticelerini aldı. Dolayısıyla başta daha ucuz ücretlerle başlayan süreç daha ucuz girdi ve ham madde temini, hatta Rusya krizi nedeniyle de daha uygun enerji girdileriyle desteklendi ve Çin'in de uyguladığı genel ekonomi programı aslında kamunun bu stratejik sektörleri çeşitli enstrümanlarla sübvanse etmesi, desteklemesi. Bunlar üst üste geldiğinde aslında öyle ya da böyle Çin'in önemli sektörlerde dünya piyasalarına hızlı ve etkin biçimde girdiğini görüyoruz. Tabi bu Gelişmelere bağlı olarak bir de Avrupa'nın son dönemde yaşadığı enerji krizi ciddi bir darboğazı beraberinde getirdi. Kaldı ki şu anda Avrupa ekonomisi de ciddi bir duraklama içerisinde, pandemiyle başlayan ve ondan sonraki süreçte. Bu kapsamda Amerika her türlü gücünü kendi büyüklüğünü ve etkinliğini artıracak biçimde kullanmaya çalışıyor. Özellikle Trump döneminde muhtemelen bunun daha etkin bir şekilde kullanıldığını göreceğiz. Nitekim ithal ürünlere, özellikle hem Güney Amerika'da hem Çin'den gelen ürünlere ek vergi koyacağını deklare etmesi aslında bunun ilk aşaması. Ve bütün gelişmeler Avrupa'daki otomotiv sektörünü zaten genel olarak zorlayıcı bir süreçti. Bu söylediğimiz hem Rusya krizi nedeniyle enerji darboğazı ve maliyetlerin artışı hem de Amerika'nın korumacı yaklaşımı özellikle Avrupa ekonomisini ve otomotiv sektörünü bundan sonra ciddi anlamda zorlayacak gibi gözüküyor.
Hocam şimdi Avrupa ekonomisi dediğimiz zaman Alman ekonomisi ön plana çıkıyor malum. Alman ekonomisi de dediğimiz zaman yine endüstri, burada otomotiv sektörü de ülkenin önemli kalemlerinden biri. Aynı zamanda hem istihdam hem de ihracat kalemlerinden biri. Alman ekonomisinde işte biliyoruz bir siyasi kriz de var, hükümetin istifa durumları var. Dolayısıyla burada Alman ekonomisinde yaşanan bu daralma aynı zamanda bir ekonomik krizi mi tetikledi? Yani bu ekonomik kriz toplamda Alman ekonomisinin yaşadığı krizin bir göstergesi mi oldu sadece?
Tabii ki otomotiv sektörü sanayi toplumunun en karakteristik özelliklerini ihtiva ediyor. Dolayısıyla bu biraz önce ifade ettiğim Çin ile olan rekabet devam ederken bir de hem yönetim hem de Ukrayna ile olan krizi üstüne eklediğimizde bu sonucun gelmesi oldukça doğal. Bir de şöyle bir önemli unsur da var. Bütün bu süreçte Avrupa yavaş yavaş fosil yakıtlardan elektrikli araçlara geçiş sürecini de devam ettirmeye çalışıyor. Bu da hem geçişin zaten başlı başına bir maliyeti var. Hem de rekabet unsuru olarak Çin daha avantajlı olduğu için elektrikli araçlar konusunda da ciddi bir problemle karşı karşıya. Bu noktada bundan sonraki süreçte hakikaten özel olarak otomotiv sektörü genel olarak da hani birçok sektörde benzer süreçlerin yaşanacağını ifade edebiliriz.
Hatta bu Rusya krizinden önce malumunuz Avrupa işte nükleer enerji konusunda da özellikle Almanya kapatılması noktasında bir takım tedbirler almıştı. Ama Rusya ile olan enerji tedariki kısıtlanınca mecbur kaldı bir şekilde bunu kullanmaya ve bundan sonraki süreçte de hatta son birkaç senedir malumunuz özellikle geçen kış çok ciddi bir daralmaya gitmişti. Bazı ağır sanayi tesislerini kapatmıştı yüksek enerji girdisi gerektiren.
Evet.
Kış şartlarının da iyi geçmesiyle o kışı atlattı ama nihayetinde bu en önemli girdi kalemini oluşturan enerjinin işte %30, %40, %50 daha yüksek maliyetle kullanılıyor olması onlar açısından sürdürülebilir bir durum değil. Dolayısıyla öyle ya da böyle bunu çözmesi lazım. Aslında Rusya krizi başladığında hatırlarsanız Avrupa'nın neredeyse bütün ülkelerin sırayla Türkiye'yi ziyarete gelip Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmüştü. Çünkü Rusya ile ekonomik ilişkilerini, enerji anlaşmalarını askıya aldığınızda Türkiye üzerinden geçirebileceğiniz yani tek hat Türkiye. Onu da dışladığınızda hiçbir alternatif yok. Tabii bu süreçte de Amerika aslında Avrupa'nın Çin'e olan bağımlılığını Hindistan üzerinden işte yeni ilan ettiği Körfez bölgesi, işte İsrail, Yunanistan hattıyla çözmeye çalışıyor. Ama bu hattın kurulması oldukça uzun ve maliyetli bir süreç. O açıdan bakıldığında şu anda yani Avrupa'nın tedarik hatları açısından ciddi bir rekabet söz konusu. Amerika'nın oluşturmaya çalıştığı, Çin'in oluşturmaya çalıştığı ve Türkiye'de kendine özgü bir hat oluşturmaya çalışıyor. Ama nihayetinde öyle ya da böyle bunların kesiştiği nokta Türkiye, Anadolu toprakları. Ha, belki onu devreden çıkartarak daha yüksek maliyetle ya da daha uzun süren bir hat oluşturulabilir ama dediğimiz gibi bu sürdürülebilir bir husus değil. Nihayetinde hem süre hem de maliyet bu hatlar arasındaki rekabeti belirleyecek en önemli unsurlar ve Türkiye üzerinden geçen, Türkiye'nin kurgulamaya çalıştığı hat hem maliyet açısından hem süre açısından çok daha uygun. Üstüne üstlük bir de güvenlik konusu, süreklilik arz edebilmesi. Çünkü diğer hatlarda daha yüksek riskler mevcut diyebilirim.
Çatışmasızlık olması sebebiyle.
İstikrar. Hocam bu geçişten bahsettiniz ya, fosil yakıtlardan elektrikli araçlara geçiş diye. Şimdi enflasyonist etkilerden bahsettiniz. İşte küresel çaptaki ticaret savaşlarında da tekrar gireceğiz ama özellikle bu elektrikli araçlara geçişin bir maliyeti var malumu. Seyircilerimiz de bunu takdir edecektir. Bu maliyetlerin yüksek olması sebebiyle Avrupalı otomotiv üreticileri Çinli otomotiv üreticileri karşısında adeta bir rekabet krizi yaşıyorlar. Burada sanki ortada şöyle de bir tablo var gibi. Avrupalı üreticiler teknoloji konusunda da sanki Çinli üreticilerin biraz gerisinde mi kalıyor hocam?
Ya şöyle, tabii teknolojinin yani bu tip kritik alanlarda merkezi Amerika ve Avrupa olmuş. Ama Çin uzun süre bu telif ve patent anlaşmalarının hep dışında kaldı. Ve aslında maliyetine katlanmadan bu teknolojileri hızlı bir şekilde sektörlerine dahil edebildi ve bu ciddi bir ona avantaj sağladı.
Hı hı. Entegre et.
Malumunuz Ar-Ge inovasyon konusu oldukça stratejik bir role sahip. Ama bu da hem maliyetli hem de uzun süren karşılığında çıktısının alınabilmesi uzun süren bir yol. Çin burada patent ve telif konusunda uzun süre diretti. Hala yani diretiyor. Dolayısıyla hani kolaylıkla Avrupa'nın, Amerika'nın olduğu teknolojileri bazen belki hani tırnak içinde hırsızlık çalarak, taklit ederek, adapte edip bunu kullanıyor. Dolayısıyla kamu bu anlamda çok ciddi imkanlara sahip. Dış ticaret fazlası veriyor, elinde ciddi bir sermaye ve bu kritik sektörleri de sübvanse ettiği için, desteklediği için hani Avrupa'nın mevcut koşullar altında rekabet edebilmesi çok mümkün değil. Avrupa'da tabii yani sosyal güvenlik sistemi oturmuş, belirli bir hayat standardı var. Bundan ödün vermek istemiyor. Ama Çin'de böyle değil. Hani orada da önemli iyileşmeler oldu ücretlerde, çalışma şartlarında ama şu anda Avrupa ile mukayese ettiğimizde hala çok ciddi üretim anlamında, maliyet anlamında avantaja sahip Çin ekonomisi için ve ucuz girdiler kullanabiliyor. Bu tip kısıtlamalar da olmadığı için oldukça avantajlı. Ben epey oldu Çin'e gideli. Şehir içinde mesela lignit santrallerini gördüm. O kadar yüksek hava kirliliği var ki yani güneşi 10 gün kalmama rağmen göremedim.
Yani Avrupa'daki hayat standartlarının çok gerisinde.
Ama Avrupa'da
Öyle mi hocam? Hala.
tabii şey anlamında yani mesela hava kirliliği anlamında, çünkü onu kontrol edecek bir mekanizmaya da uluslararası anlaşmaya tabi değil.
Hı hı.
Şimdi Avrupa'nın bu işte fosil yakıtlardan uzaklaşması diğer üretim alanlarına da yansıyacak. Türkiye de buna geçişle ilgili bir işte süreci yürütüyor Avrupa Birliği anlamında.
Eylem planı.
Ama nihayetinde Çin'e karşı bir yaptırımı yok. Zaten taraf değil. Dolayısıyla evet çevreyi kirletiyor, ekonomik maliyetini arttırıyor ama nihayetinde öyle ya da böyle rekabet anlamında da çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Tabii bu Çin açısından da çok sürdürülebilir değil. Yani bunu ila nihaye 10 yıllar boyunca yapabilecek durumda değil ama hani birkaç 10 yıl bile sürdürmesi hem Avrupa ekonomisi açısından hem de özellikle de otomotiv sektörü açısından oldukça hani problem teşkil edecek gibi gözüküyor.